Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Robbery Bob serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız arkadaşlar High Rise'ı ve Summer Camp'ı tamamen bitirmiştik. Ben arkadaşlar bunları %100 yaptım video dışında. Basit bir şekilde yaptım yani. Pek zorlanmadım. Tabi video heyecanı olmadığı için zorlanmadım ve bonus level'ına geçmiştik. Ve arkadaşlar video beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. En geç arkadaşlar salı günü ya da bilmiyorum yani çok böyle bir zamanım olmasa olamazsa çarşamba günü, en kötü çarşamba zaten inşallah bir sıkıntı çıkmazsa PUBG Mobile artık videosu gelecek. Evet arkadaşlar ikinci bonus level'dan başlayalım. Şimdi bakalım bakalım. Ben video dışında arkadaşlar 3000 para biriktirdim ve evet tahmin ettiğiniz gibi arkadaşlar Ninja kostümü satın alıyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar artık biz bir ninjayız. Evet, ninja kostümü de böyle. Ninja kostümünün özelliği ne diye soracak olursa arkadaşlar bakın daha hızlı yürüyor. Bakın Allah belanı karşılaştıracağız. Karşılaştırdığımızda yo, hızlı yürümüyor sanki. Dur gene de karşılaştıralım. Yo. Hızında farklılık yok ama bakın. Ses yok. Şöyle bir şey. En son işte bonus haritası çok cins bir yer arkadaşlar. Ama bir şekilde gene geçeceğiz. Bu ninja kostümü ne işe yarıyor diye soracak olursanız kapıları hızlı koşarak açtığınızda ses yapmıyor. Artı koşarken ses yapmıyorsunuz. Öyle güzel bir şey. Şimdi böyle yeşil portallar geldi. Bunu ilk kez görüyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Tabii ben ilk kez görmüyorum da. Abi çok güzel. Tamam şimdi bunu aldık. Tamam bunu da aldık. Bunu da aldık ve çok güzel arkadaşlar. Ne kaldı? Şurada bir şey kaldı. Çok güzel. Tamam her şeyi topladık arkadaşlar buradan. Artık şimdi çıkışı bulacağız. Çıkış neredeydi abi? Böyle ışınlan ışınlan arkadaşlar yolu bulmaya çalışıyorsunuz ve bulabilirsiniz. Biraz uzun sürebiliyor. Bazen çok hızlı bir şekilde tekte yapıyorsunuz. Bazen yapamıyorsunuz yani. Çok güzel, evet. Şuradan bakın gördünüz mü? Kapıyı koşarak açmama rağmen kapıyı yavaşça açıp giriyor içeri. Bakın. Burayı hatırladım bakın. Bakın gördünüz mü? Koşarak açıyorum ve gördüğünüz gibi bir şey olmuyor. Şimdi bu bonus level nasıl bir şey level diye soracak olsanız. Şöyle değişik bir bonus level arkadaşlar. Burada iki tane ya 3 tane hatta kilitli kapı var arkadaşlar. Bu kilitli kapıları açmak için anahtar lazım ama bu map'te hiç anahtar yok bu haritada. O yüzden bunları sadece şöyle yaparak alabiliyorsunuz. Yani benim anladığım o çünkü tabii belki bir şeye doğru ışınlanıyordur ama benim anladığım o. Şunu arkadaşlar kullanarak anca girebiliyorsunuz ama tam da bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar burası nasıl bir yer diye soracak olsanız bakın arkadaşlar. Şurada kırmızının üstünden gidebiliyorsunuz. Mavinin üstünden gitmeye başladığınızda bir süre sonra size ışınlanıyor. Yani doğru yerin üstünden gitmeniz lazım.
Kırmızının üstünden gidebiliriz. Dur şimdi hatırlamaya çalışıyorum abi. Ne yapacaktık? Ha, aynen öyle. Burada kırmızının üstünden gidiyoruz arkadaşlar. Hatta burada dünkü işte attığım video arkadaşlar biri spoiler verdi bunu böyle geçeceğim diye. Ben artık spoiler verme dedim. Çünkü gerçekten spoiler benim yani hiç sevmediğim bir şey. Yani hiç sevdiğim bir şey değil. İğrenç bir şey spoiler. Yani çünkü ben kendim yani tabii biliyorum ama bilmediğim bir şey olsaydı kötü olacaktı. Ben kendim öğrenerek geçmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden. Şimdi şurada arkadaşlar portal var abi. Portal var, evet. Portal var arkadaşlar. Nasıl geçileceğiz? Dur abi. Şöyle hatırladığım kadar şöyle geliyorduk. Ondan sonra aynen öyle. Ama yani bunu aldıktan sonra, hazineyi aldıktan sonra direkt bu oyun bitiyor. Ha, aynen arkadaşlar. Burada bakın. Bakın etrafta adamlar var ve küçük küçük noktalar var. Bu bölüm size böyle bir yerden tanıdık gelmiş olabilir. Ki muhtemelen gelmişti. Burası bir Pac-Man bölümü arkadaşlar. Pac-Man'i zaten bilenler bilir. Çok eskilerin oyunu. 1900'lerin oyunu. Böyle Atari oyunu kendisi bildiğiniz yani. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Böyle bir tane canavar var arkadaşlar. Ağzı böyle sürekli ham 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 yapan bir şey var. O şekilde anam. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Tahmin ettiğim şey olursa gerçekten bu arada güzel olur. Bir dakika, ben şimdi bunu giysem. Ama bunu yapmadan, evet. Adamlar gelmeden bunu yapabilir miyim acaba? Kaç tane adam var arkadaşlar? 1, 3, 3, 4 tane adam var, tamam mı? 4 tane adam var. Evet, sınırımız yok zaten. Abi bak gördünüz mü? Ta yani. Nereden nereye uçuyoruz? Ah be, çok güzel gelmiştim. Bir dakika abi, ben biraz uğraşacağım. Normalde öleceğimden değil. Yoksa ben burayı böyle hızlı bir şekilde yaparım. Sonra bölümü geçerim. Böyle bir tane ışınlanalım. Bir tane daha. Bir tane daha. Böyle bir tane ışınlanalım. Çok güzel. Aslında duvarlardan falan. Aslında yani burayı sürekli artıya kontrol ederek anca alabiliriz. Yani. Aa, geliyor, geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Aa, kuş uçtu sandı. Hep böyle sansalar keşke. Abi korktum.
Biraz uğraşırım bu sefer de bu arada yakalanırsam hiç uğraşamam arkadaşlar. Yani küçük bir farkla falan demem. Bölümü geçerim yani. Tamam, küçücük bir farklı oldu bu arada. Harbiden küçük bir farklı oldu. Zaten olacağı oydu yani. Nerede abi son hazine? Evet, çıkış şurada zaten arkadaşlar. Çıkış şuradan giriyorsunuz ve bu şekilde aslında benim kurtuluyorsunuz. Ya bunu ben yaparım arkadaşlar, video dışında yaparım. Evet, şimdi çıkarabiliriz. Arkadaşlar evet, normalde burada kapıları kıra kıra geçiyorsunuz. Bakın. Şöyle. Bakın kapıları kıra kıra. Bonus arkadaşlar, bonus level'ı sırf böyle cinslik içeriyor. Yani cinslik derken böyle fantezi içeriyor. Bakın bir sürü şey var. Yani normal bölümler değil yani. Ama bunu şu kostüm, hatta aynen bu kostümle bura harbiden çok güzel olur. Bakın. Kapıları kırmadan geçiyoruz çünkü. Çok güzel olur abi. Hiç yerimizi tespit de edemiyorlar çünkü. Ama ay adamın kafasına kapıyı çarptım. Adamın kafasına kapı çarptım ne abi ya. Yo, aslında normal bir kelime. O kadar saçma kelimeler söylemeye başladım ki. Artık mantıklı bir kelime söylediğimde de sanki saçma bir kelime söylemiş gibi geliyor. Bakın arkadaşlar full böyle. Ama artık harbiden siz de sıktınız yeni yeni. Abi normal kapıları kıra kıra ben daha iyi geçiyordum burayı. Ya o kadar kapılı level var ve ya abi uğraşamam, adam gelirse gelsin valla. Valla koşu şeyini bitirdiler ya. Gelsin abi yeter yani. O beni kaybedecek zaten. Abo. Dur hazineyi yapayım bari ya. Tamam abi, tamamlandı. Kapatmıyor. Bakın şöyle bir tane koyacağım herkese. Anam kapı çok değişik açıldı. Tamam, bu bölümü de şey yaparız. Abi bu bölüm de zordu. Abi her bölüm zor bu arada ya. <clears throat> Ama yok abi ben tamam ninja ya da dur ya. Valla birazcık şöyle takılalım mı? Takılabilirsek tabii. Çok güzel.
Tamam arkadaşlar, yani ben buraya geçerim diye düşünüyorum yani. Anlatabiliyor muyum yani? Tamam abi, gelsin adam. Nasıl ya? Git git git, bir peşimden git. Hayır abi. Vallahi uçarak kaçarım arkadaşlar, tamam. <clears throat> Kötü hırsızlıklar yapıyoruz ama yani bonus level cins olduğu için, yoksa yaparım yani. Niye yapmayayım? Şimdi abi arkadaşlar ninja kostümüyle takılalım bu bölüm. Yani her bir kostüm aldığımızda o kostümü aldığımız bölüm en azından full full takılalım onunla. Yani takılabildiğimiz kadar, yani full takılamadık ama. Bak gördünüz mü? Sadece adama değdiğinizde bir şüphelenme oluyor. Evet, olmadı abi. Aynen öyle. Sen kapıya bak. Abi artık kapıları hızlı hızlı açıp da kapıyı ses yapma olayımız da yok. Nasıl abi? Oradan direkt gördü abi. Aa, normal açılıyor gibi kapılar ama normal açılmıyor. Evet, ne yapıyorsunuz abi? 2 saat niye bakışıyorsunuz ya? Ya görürsen gör, üf, umurumda bile değilsin. Tamam, ben de speedrun yaparım abi. E tamam abi, ben buradan kaçar giderim ya. Çok güzel. Tamam. Vallahi arkadaşlar beni affedin bu videoda abi bu bölüm de çok zor ya. Ben bu bölümü istesem unutamam arkadaşlar zaten. Neden? Çünkü bu bölüm iğrenç ya, iğrenç de aslında çok güzel bölüm. Tam böyle ajanlık bölümü. Hatta ninja kostümü harbi burada iş yani mantıklı gitti ama abo yakalandık.
Arkadaşlar abi ninja kostümüyle son anda yakalamıyoruz. Şimdi oradan butona bastık o şey için. Dışarı çıkabilmemiz için. Adam geliyor abi, adam geliyor. Şöyle saklan, pus. Normalde ben direkt profesyonel oldu oraya daldım ama bunu yapıp profesörün dikkatini dağıtıp onun odasına girecektik. Sonra öyle yapmayacaktık. Şimdi burada arkadaşlar burada bayağı sabırlı olmak gerekiyor. Işıklardan mı bileceksiniz? Bakın adam geliyor mesela, git gelsin. Adamın da arkasından gideceksiniz. Ya oyun kasıyor abi. Abi tamam. Altta ünlem gösterdi ama adamı göremedim. Şu tamam bak bu bölümü güzel geçiyoruz. Yanlış yaptık. Abi çok güzel gelmiştik arkadaşlar, harbiden güzel gelmiştik. Ben oraya bir geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar yeniden buraya geldim. Şöyle bir şey yapacağız. Az daha demin ben hata yaptım anladım ama artık işten geçmiş çaktırmadım size. Kameralar daha işte çıkışa gitmeden ilk bu kamera buraya işte yana gittiğinde yapacaksınız. Ondan sonra bunu yapacaksınız. Hatta biraz bekleyebilirsiniz. Çünkü kameraların böyle dağılmasını için. Sonra asansör geliyor ve bu bölümü böyle geçiyorsunuz. Bak bu bölüm bu zaman yani daha demek ki oynadığımız bölümlere göre daha zordu. Güvenlik falan bayağı şey vardı. Ama bak bu bölüm mesela geçti kusursuz bir şekilde gerçekten. Bak bu güzel oldu. Şimdi abi bir dakika ya, ben şöyle bir şey ay. Aynen. Ne oluyor diye bir baksan. Şimdi tamam bunu aldık arkadaşlar. Tamam, şu kapıyı kapatalım. Şimdi buradan girebilir miyiz? Tamam. Harbiden bu arada niye yani hırsız falan, hırsızlığı da açtık abi, biz ninja olduk artık ama kötü bir ninjayız. Ama saf ama kötü bir ninjayız. Ha evet, şunu da söylemeyi unuttum. Köpekler de arkadaşlar normalde şu mesafeden köpek direkt beni görür. Ama gördüğünüz gibi bakın köpeğin yanında koşturuyorum. Ancak köpeğin yanına geldiğiniz... Kimler fark etti? Aa.
Aa, buradaki şeyi almayı unuttuk. Ve arkadaşlar bu bölümde başarılı bir şekilde geçtik. Sessizlikle hızlı ne yiyeceğiz arkadaşlar? Tamam, bu son iki level'dır güzel gidiyoruz. Güzel. 16 dakika olmuş. 20. dakikada bitiririz. Yani böyle daha uzun video çekebiliyorum arkadaşlar artık ama şöyle bir şey var. Şimdi son 3 videodur 20 dakikayı geçecek videolar çekiyorum. Aslında ben yani 20 dakika normal aslında. Yani ben böyle 25 dakikada çekmek istemem. Neden? Çünkü yani bilmiyorum, belki siz istersiniz abi 20 dakika 25 dakikalık video çek biz izlerken keyif alıyoruz, sıkılmıyoruz dersiniz ama bilmiyorum yani gene de sıkılan arkadaşlarımız olabilir. O yüzden videoları 20 dakikayı çok aşmayacak şekilde tutmaya çalışacağım. Çünkü 15 dakika ideal diye arkadaşlar. Çünkü bir de o zaman ben çekemiyordum. 15 dakika ideal ama Abi adam gördü beni ya. Geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu kestikten 10 saniye 15 saniye sonra şu an başlattım. Hızlı bir şekilde geldim. Bayağı hızlı geldim yalnız. Yani normalden daha hızlı geldim. Şimdi burada arkadaşlar kilitli kapıyı açıyoruz. Buradan bir tane disk ve buradan da boya alıyoruz. Şimdi bu boyayı nasıl kullanacağız diye soracak olursanız bu boyayı adamın dikkatini dağıtmak için kullanacağız. Şöyle yapacağız. Bakın tamam mı? Adam gelecek. Ondan sonra biz buradaki sandığı aldıktan sonra, sesi yaptıktan sonra bunun içine gizleneceğiz. Sonra hemen kaçacağız. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Bir tanesi yani üçünde adam var, bir tanesi çıkış arkadaşlar. Onu test etmek için şöyle bir şey yapacağım. Nasıl bunu yapabiliyor muyduk? Bilmiyorum ama ya ben hatırladığım kadar yapabiliyorduk. Şimdi oradaki adam duyuyor. Evet, tahmin ettim. Oradaki herhalde çıkış dedim ama parayı alamadık mı? Nasıl parayı alamadık ya? Neyse, bölüme geçtik, bu sefer güvenliğe yakalanmadık. Parayı alamamak çok da önemli değil yani, onu ben yaparım ama bizim için önemli olan arkadaşlar biz hırsızlık yapmıyor muyuz? Bizim için önemli olan güvenliğe yakalanmadan yapacağımızı yapıp kaçmak değil mi? Yaptık mı? Yaptık abi. Her şeyi de çalmak zorunda değiliz yani. Tamam biz hırsız yani hırsız dediğinde yani hırsız soyup soğanı çevirir girdiği yere ama her zaman da olmayabiliyor yani. Değil mi arkadaşlar? Ya bu adam geliyor. Allah belanı versin.
Abi köpek var ya. Bir de bilerek şu an korkmuş numarası. Ama niye durduk yere böyle şeyler yapıyor? Bu bölümde geçeriz arkadaşlar, ondan sonra videomuzu bitiririz. Çünkü çok uzatmak istemiyorum zaten dedim. Gençler, gençlik. Herkes kendi yoluna bir gidebilir mi? Abi. Adam umarım beni görmez. Ha zaten o yana bakmıyormuş, tamam. Ama benim olduğum yere doğru baksaydı biraz sıkıntıydı. Yani beni görebilirdi. Hem de burada ne yapıyoruz? Ha burası da açık, böyle bahçede soygunluk yapıyoruz arkadaşlar, bonus. Zaten cins. Ha burada bir köpek var. Burada şey var. Tamam. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Geriye geleceğiz. Hayır sen değil reis, sen değil. Zaten oraya gitti, güzel oldu, tamam. Gel buraya, gel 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 gel, havla. Tamam, o oradan gelecek, tamam mı? Bu videoda ilk kez bayağı taktiksel oynadım. Abi koşma şeyim bitti. O kadar uğraştım ya. Seni ben döverim kardeşim. Seni ben döverim yani. Videoda 20 dakikaya gelmiş abi. Neyse arkadaşlar, o zaman ben hızlı bir şekilde oraya gelip videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar, bu bölümde sizlerle birlikte başarılı bir şekilde geçtik. Bu sefer şöyle bir şey oldu. Ha evin oradan gittik. Evin içinde başladık, dışında bu sefer soygunculuk yaptık. Normalde dışarıdan geliyorduk, evin içine giriyorduk. Bu sefer değişik oldu. Tam tersi oldu. Evet öyle bir şey oldu. 596 altına düştü arkadaşlar. 500'lere düştü. 700'lerdeydi. Hatta 800'lerdeydi. İki kere 250 altın vererek canlandım. Ve ikisi de aynı terbiyesizden bir tane polisten işte. Neyse arkadaşlar, bayağı gelmişiz daha, bonus 12 kadar gelmişiz. Bayağı yarım yamalak yapmışız aslında. Evet şimdi şu an fark ettim ama sıkıntı yok yani, ben bunu yaparım yani, sıkıntı yok, ben bunu video dışında hallederim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman doktorun bakıyorsa bu videomuz arkadaşlar bonus bölümünde bonus haritasını bayağı ilerledik ve Ninja kostümünü açtık. Öyle bir güzel olay var. Ninja kostümünü açtık ve öyle gerçekten güzel bir olay oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben size videoyu like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın, bay bay.